Hayırlı sabahlar. Şu an saat dört yirmi beş. dört gibi kalktık. E, işimizin başına geldik. Çok şanslıyım o yönüyle. İşletme çok uzak değil evime. beş dakika içerisinde işletmeye gelmiş olduk. Şimdi arabanın yanına doğru geçelim. Tabii önce hangi aracı alacağımızı öğreniyoruz arkadaştan. Benim plan bu hafta dört buçukta başlıyor. Bir on dakika öncesinde Abfahrt Kontrol dediğimiz kontrol olmuş oluyor. Sürüş başlamadan önce genel bir gözden geçirme diyebiliriz. İşte lastiklerin durumu nasıldır? Farlar çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Benim ismim Murat. Uzun yıllardır Almanya'da yaşıyorum. Son bir yıl aşkındır otobüs şoförü olarak çalışıyorum. E, çok zor değil. Sonuçta hepimiz araç kullanıyoruz. Bu sadece büyük bir araç. Buna alışma ve eğitim sürecini geçmek gerekiyor. Otobüsümü almış oldum. E, şu an kontrollerimi yapıyorum hızlı bir şekilde. Her sürüşten önce böyle hızlı bir şekilde kontrollerimizi yapıyoruz. Yavaş yavaş başlayabiliriz. Evet, şu anda Linie ve kursumu giriyorum. Nerede, ne zaman başlıyorum? Ve bu sistemden tamamıyla beni Leitstelle görmüş oluyor. Şu an girişimi yaptım, kaydımı oldum. Bu da bizim bilet satmak için kullandığımız kartımız. Bununla da kartımın girişini yapıyorum. Ve bilet satışı yapabiliriz. Deftere de aynı zamanda kaç kilometrede aldığım, hangi tarih, onun bilgilerini giriyorum. Başlangıç ve bitiş ve arada kaç kilometre yol yaptığımızı girişini yapıyoruz. Aynı zamanda tankı da biz yapıyoruz. Hemen arkada Tankstelle'miz var. Orada tank, aynen benzinimizi kendimiz dolduruyoruz.
Yani tank dediğin benzin doldurma işlemi.
Evet, <laughs> evet benzinimizi doldurup onda bilgilerini girmiş oluyoruz. Yavaş yavaş hareket edelim. Başlangıç noktam çok uzak değil. Bir altı yedi kilometre gideceğim. E tabii önce bir Fahrschule burada kaydoluyorsunuz sürücü kursuna. Yaklaşık altı yedi aylık bir eğitim süreci oluyor. Gerekli şartları şöyle söyleyebilirim. yirmi dört yaş sınırı var ve en az iki yıl Almanya'da B ehliyet sınıfınızın olması gerekiyor. Bunlar olduktan sonra size önce bir göz testi, reaksiyon ve bu işe uygun olup olmadığınızın testi dediğim reaksiyon testi ve psikolojik test yapılıyor. Ärztliche Gutachten deniyor. Tıbbi rapor diyelim alınması gerekiyor. Bunlar kağıt kürek işleri olmuş oluyor. Ondan sonra kurs süreci başlıyor. Burada teori ve pratik sınav var. Teori sınav da aslında ikiye ayrılmış oluyor. İ H K sınav dediğimiz bir sınav var. O İ H K sınavını önce geçmeniz gerekiyor. Sanayi ve Ticaret Odası'na denk geliyor. Aynen. Kurs onunla başlıyor. altı hafta sürüyor bu. altı hafta altı modül deniyor. O altı haftanın sonunda İ H K binasında sınav oluyor. Bu sınavda şöyle yaklaşık Bu sorular belli aslında. Yaklaşık bine yakın bir soru var. Ama tabii bu sınava Almanca girmeniz gerekiyor. Türkçe girme şansınız yok. Ve yüzde altmış civarında bir sizden doğru cevaplamanız isteniyor. Bu İ H K konularının içeriğiyle alakalı da şunu diyebilirim. Belli başlı işte araç bakımı ve teknikleri, yolcu güvenliği, yolcu taşıma, sosyal haklar gibi bu konuları işliyor. Çok zor konular değil.
Zaten millet soruları ezberleyip giriyor gördüğüm kadarıyla.
Kesin, kesinlikle.
Geçiyorsunuz. Problem değil yani o.
Aynen. Yani Almancanız çok iyi olmayabilir. Soruların Türkçe versiyonları da var. Türkçe versiyonlarını bir tarafa koyarsınız. Almanca orijinallerini bir tarafa koyarsınız. Bir şekilde biraz sıkı çalışmayla çok rahat İ H K sınavı halledilebilir. İ H K sınavı biter bitmez arkasından teori, bir teori sınavı daha var.
Şeye giriyorsunuz ama değil mi? Teori sınavına giriyorsunuz. Yani İ H K sınavı, teori sınavı artı sürüş sürüşlere başlıyorsunuz.
Bu teori sınavı sürüşler. Sürüşler başlıyor aynen. O teori sınavı da B iki ehli, B ehliyeti yapanlar Almanya'da bilirler. Genel trafik kuralları ve onun üzerine bir de otobüsle alakalı olan sorular var. O soruları çalışıyorsunuz.
Onlar da ezberlenip rahatça geçilebilecek sorular.
Onlar ezberlenip bilgisayar ortamında oluyor. otuz soru oluyor genelde. Oradan yirmi sekiz yirmi dokuz cevaplamanız gereken, iyi çalışınca hallediliyor. O teori sınavı da geçtikten sonra sürüşler tamamıyla başlıyor. altmış saat sürüşü bitiriyorsunuz. Bitirdikten sonra Fahrlehrer sürücü hocanız tamam hazır deyip sizi sınav alıyor.
Peki sürüş sınavı zor mu ve kaç defa girme hakkınız var?
Sürüş sınavı zor değil. Zaten şöyle bir durum var. Sonuçta sizin hocanız sizi gözlemliyor, bakıyor. E, hazır olduğunuzda inanınca sizi sınav alıyor. Ve genelde benim gördüğüm ilk yüzde seksen doksan ilk sınavda geçiyor diyebilirim. E, geri kalan da ikinci sınavda geçiyor. Yani bu ehliyete başlayıp da yarı yolda kalan olmuyor. Yani muhakkak herkes ehliyetini alıyor. Şu an sürüşümüz, saatimiz geldi.
Saatimiz geldi.
Sürüşe başlamamız gerekiyor. Evet, sabahın erken vakti yolcum yok sanırım. Evet. E, bu işin şöyle bir yönü de var. Sadece sürdüğünüz hattın yollarını tabii bileceksiniz. Başta zaten olmazsa olmaz bir şey. Alternatif yollara, sokakları, caddeleri de bilmek her zaman için önemli. Ne için? E, çok fazla başımıza gelen bir hadise. E, örnek şu an bu yoldan gidiyoruz. Kaza durumu olabiliyor. Kaza durumu olduğunda tamamıyla yol kapalı. Leitstelle diyoruz. E, bizi yönlendiren her arabada, araçta Funk var. Çok net bir şekilde rahat, çok rahat irtibat kurabiliyorsunuz. Mesela yönlendirme yapıyor. Şu cadde şu an kapalı. Alternatif şu yolu takip edin diyor. Sizi yönlendirme yapıyor. Öyle olunca yani gittiğiniz güzergahtaki alternatif sokakları, caddeleri, yani şurası kapalı olursa, şurada bir arıza problemi olursa ben nereden gidebilirim? Leitstelle beni nereden yönlendirebilir? Bunları da bilmek çok önemli. Öbür türlü özellikle bir de yeni başlayanlar için stresli bir durum oluşturabiliyor. İlk zamanlarda bu bende bayağı bir stresli. Leitstelle irtibata geçtiğinde acaba ne oldu? Problem mi var? E oraya kulak kesiliyorsunuz. E, tabii zamanla alışılıyor ama hani dediğim gibi sürdüğünüz güzergahtaki alternatif caddeleri, sokakları bilmek de e, çok önemli.
Ee, gelelim insanların en çok merak ettiği konuya. Ee, Önemli mevzu.
Evet, önemli mevzu. Duygusal mevzu herhalde.
Otobüs şoförü Almanya'da iyi kazandırıyor mu?
İyi kazandırıyor mu? Tabii o iyi kazandırma meselesi kişiye göre değişir ama yani ortalamanın belki bir tık üstü diyebilirim. Ee, şöyle Pro de saat ücreti firmalardan firmaya değişmekle beraber son zamlarla on, on sekiz elli, on dokuz yirmi, yirmi bir euro civarı arasında brüt ücreti. Netto neye tekabül eder bu? Bize yüz yetmiş saat, onu da söylemiş olayım, çalışma süreleri haftalık yaklaşık kırk saat. Yani yüz yetmiş saatin karşılığı bekar bir insan iki bin iki yüz civarı bir maaş eline geçer. Net net.
Aylık yüz yetmiş saatten bahsediyoruz.
yüz yetmiş saat, evet. Überstunde hariç. Evliler için işte klası üç olursa iki bin dört yüz iki bin altı yüz o civarında bir maaşa tekabül ediyor. Şöyle bir durum var. Stadtwerke dediğimiz belediyeye ait firmalarla özel firmalar var burada. Özel firmalar o Stadtwerk'ten Auftrag almış taşeron firmalar diyelim. Privat firmaları tercih edenlerin belki en büyük tercih nedenlerden bir tanesi de Überstunde yapıyor olmaları.
Ya Überstunde fazla mesai.
Fazla mesai yapabilme şansları, yani iki yüz saatin altını genelde biz düşmüyoruz planlarda ona göre. Öyle olunca maaşını biraz daha üç binleri bulabilir.
Ek mesailerle beraber net üç bin eline geçer.
üç bin hatta daha da yukarılara bu çıkabilir yani.
Evet, yolda karşılaştığınız sorunlar var mı? Yani sizi strese sokan şeyler neler?
En büyük stres ne olabilir? Tabii sürekli trafiktesiniz. Bu bir realite. Trafiğin içerisindesiniz. Sürekli dikkatli olmanız gerekiyor. Özellikle şehir içinde bisikletliler ayrı bir problem oluşturabiliyor. Trafik tıkanıklığı, bunlar bilinen, akla gelecek olan şeyler. Bir de çok sık Umleitung olabiliyor. Normal standart gittiğiniz yolun dışında başka bir yol takip etmeniz gerekebiliyor. Bir de sokak aralığı tabii dar sokak aralarından geçtiğimiz de oluyor. Bu içinde bulunduğumuz otobüs kısa otobüs, Solobus diyoruz. Bir de Gelenk dediğimiz o körüklü otobüsler var. Onlarla çok dar sokaklardan, araçların içerisinden geçmeniz gerekebiliyor. Çok sık karşılaşabiliyorsunuz. Müllwagen, çöp kamyonları yolu tıkıyor.
Çöp kamyonları yolu tıkıyor.
Onun gitmesini bekliyorsunuz. O otomatikmen sizde belki üç dakika, beş dakika, altı dakika gecikme yapıyor. Tabii gecikme demek şoför için biraz stres anlamına geliyor.
Zamanla yarışıyorsunuz. Çünkü Almanya'da hani otobüsler çok dakik olması gerekiyor.
Fırça yeme durumu söz konusu olmaz. Sonuçta Leitstelle sizin araçlar sonuçta navigasyonlu, nerede problem var, nerede bekliyorsunuz onlar görüyorlar. Ama şöyle bir handikap oluyor. Mesela ben buradan başladım, son durağa gideceğim. Son durağa problemsiz, yani Verspätung olmadan, gecikme olmadan girdiğimde plana göre değişiyor ama sekiz dakika, on dakika, belki bazı planlarda on beş dakikaya kadar pause, mola yapma şansınız oluyor. Eğer Gecikme olursa ister istemez o moladan yiyorsunuz. Tekrar başlamanız gerekiyor. Kimse de o moladan olmak istemez.
Tabii tuvalete gitmeniz lazım.
Tabii kesinlikle o son durakta tuvalet ihtiyacını halletmen gerekiyor. Belki bir kahvaltı, bir atıştırmalık yapman gerekiyor. Sigara tiryakiler için sigara içmesi gerekiyor. Onun için o molaydan yememek gerekiyor. Ama onun dışında şirket veya Leitstelle diyoruz. Arayıp da niçin geç kaldın diye hiçbir zaman sorulmaz. Zaten sistemde on dakikanın üzerine çıkınca gecikme otomatik merkeze uyarı gönderiyor. Şu an bu araç on dakika gecikme yaptı şeklinde. Ama dediğim gibi ben bir sene aşkındır yapıyorum bu işi. Bana şimdiye kadar hiçbir zaman arayıp da niye geç kaldın diye soran olmadı. Birkaç defa yolculardan soran oldu. Verspätung gecikmeniz var filan. Kann sein.
<laughs> Olabilir.
Olabilir. Yani ben uçak kullanmıyorum.
Peki yolcular demişken malum insanlar çok hafta sonları iyi alkol alıyorlar. Yani sarhoşlarla uğraşmanız gerekiyor mu ya da yol otobüse işte istifra eden falan yolcular oluyor mu?
Tartışmaya hiç girmemek gerekiyor. Hep tartışmadan uzak kalmak ve kaçmak lazım. Bir şekilde hal yoluna bakmak gerekiyor. Hatta geçenlerde bir arkadaş bana bahsetmişti. O gecenin bir ikisi diyor. Beş tane bir sarhoş içeri girdi. Baktım diyor bunlar problem çıkartabilir. Ne yapayım? Çağırdım diyor bir tanesini. Dedim eline de verdim mikrofonu. Zaten otobüste boştu diyor. Dedim istediğiniz gibi söyleyin, çalın, oynayın ama kusmayın, problem çıkartmayın. Olur dediler diyor. Oynadılar, çaldılar, söylediler diyor. Hatta inerken de bir yirmi euro bıraktık öyle gittiler diyor.
Maşallah.
Öyle güzel bir ayrıntı. Ya şimdi onlara susun, gürültü yapmayın demenin bir anlamı yok. Zaten partiden gelmişler. Kafaları iyi değil. Ona ne diyebilirsiniz? Yani hep problemin etrafından dolaşmaya bakmak lazım. Problemin üzerine ben problemi çözeceğim diye gitmemek gerekiyor. Bana şöyle bir ayrıntı da vermişti o arkadaş. Tecrübelerinden istifade etmeye çalışıyorum. Bana şunu dedi. Yani Murat dedi hiçbir zaman koltuğundan kalkma. Koltuğundan kalktığın an suçlu sen oluyorsun.
Hmm.
Yani bir saldırıya maruz kaldın. Allah göstermesin. Problem oldu. E, olduğun yerde kal. Sinirlerine hakim ol ve direkt Leitstelle'yi ara, polis ara, onlar çözsünler. Sen problem çözmeye çalışma.
Zaten araçta kameralar var. Herhangi bir şey olursa.
Ki kesinlikle. Yani dediğim gibi problemden uzak durmaya çalışmak lazım. Ve bunları yaptıktan sonra birçok problem yaşamazsınız.
Peki Türkiye'de otobüs şoförü olarak çalışan birisi Almanya'ya gelebilir mi?
Onun realde hiç görmedim, denk gelmedim ama bazı videolar izlemiştim. Özellikle Hindistan gibi ülkelerden veya da Avrupa'nın değişik ülkelerinden şoförleri buraya getirip dil kursu da aldırıp o eğitim süreçlerini geçirip bazı firmaların çalıştırdığını biliyorum. Yani böyle bir imkan var. Niye? Çünkü Almanya'da halihazırda yanlış bilmiyorsam Almanya geneli yüz yüz elli bin civarında bir açık var. Busfahrer açığı var ve bu açık da sürekli büyüyor. Bizim çalıştığımız firmayı da göz önünde bulundurursak belki çalışanların yüzde elli altmışı, altmış beş yetmiş de diyebilirim. Yaşı elli yaş, elli beş yaş ve üstü. Yani belki üç beş yıl içerisinde çok ciddi bir rakam da e, emekliliğe gidecek. Öyle olunca sürekli bir açık var. Bu işin artısıyla alakalı bir yeri gelmişken ona da temas edeyim. E, artısı nedir bu işin? Şöyle bir artısı var. Cebine de D ehliyet bir Ehliyetiniz olunca her yerde her zaman işi bulabilirsiniz. İş bulmama gibi şansınız yok. Veyahut da bu firmayı beğenmediniz, başka bir firmada çok rahat çalışabiliyorsunuz. O firmayı da beğenmediniz, başka bir firmaya çok rahat geçebiliyorsunuz. Biliyorum son bir yıl içerisinde mesela üç tane firma değiştiren bir arkadaşı biliyorum. Bakıyor ediyor, işime gelmedi deyip başka firmaya çok rahat geçebiliyor. Giden niçin gittin demiyor, gelen de niçin geldin demiyor. Böyle bir artısı var bu işin.
Otobüs şoförlüğü altın bilezik diyebiliriz yani.
Şu an için öyle. Yarın ne olur bilemem. Hani otonom, otonom mu diyor, otonom diyorlar. Hamburg'da duymuştum, görmüştüm.
Kendi kendi oto, otomobiller.
Şoförsüz araçlar. Ama tabii yakın zamanda bu K I dediğimiz herhalde o bizim işimizi elimizden almaz. Yakın vadede öyle gözüküyor. Evet, altın bilezik o yönüne denilebilir.
Peki hiç ayrımcılığa maruz kalma durumları gördünüz mü, duydunuz mu? Almanlar tarafından bir Diskriminierung şahidi oldunuz mu?
Olmadık. Çok olma şansı da yok diye düşünüyorum. Çünkü mevcut Alman şoförler genelde yaşlı. Onlar da yavaş yavaş emekliliğe gidiyor ve alttan gelenler e, çoğunluk itibariyle yabancılar. Yani öyle olunca çalışan arkadaşlarımızın çoğu <laughs> yabancı diyebilirim.
Zaten Almanlar bu işi yapmıyor çoğunlukla.
Yani yani gençler zaten çok bu işte gözü e, olmaz, e, olmuyor.
Şey,
E, dediğim gibi bu işi yapanlar da genelde e, yabancılar olduğu için öyle bir problem yaşanacağını çok tahmin etmiyorum. Bu işi merak edenlere tavsiyem, eğer sürüşten hoşlanıyorlarsa, insanlarla diyalog kurmaktan hoşlanıyorlarsa, e, bir de yine şöyle bir artısından bahsedebilirim. Yani ben şimdi otobüsümü aldım, geldim. İnşallah hiç problem yaşamadığım müddetçe işimi yapıyorum. Ne yapacağım belli, durağım belli, hattım belli. En son gidiyorum, tankımı yapıyorum, dizelimi dolduruyorum, arabamı park edip ayrılıyorum. Patronla hiç işim olmuyor.
evet, patron sensin.
Patron sensin diyebiliriz. Öyle bir artısı var bu işin. Patronun sensin. E, yapılabilir bir iş. O bahsettiğimiz, röportaj içerisinde bahsettiğimiz o e, stresli durumlar üzerinden kalkılamayacak şeyler değil. Zamanla insan alışıyor. Yapılabilir, temiz, güzel bir iş, bir meslek diyebilirim.
elli yaşını aşkın bir insan için tavsiye eder misin?
Yap olabilir, niye olmasın?
Daha on beş yirmi on yedi senesi var. altmış yedide emekli olacağını düşünürsek
Aynen, aynen on yedi yirmi yıl. Ha, bu, bu yaşta da bir üst sınır yok. Siz o tıbbi raporu alınca, o testleri geçince, göz testi vesaire, onları geçtikten sonra yetmiş yaşında, yetmiş bir yaşına kadar yapabilirsiniz. Bizim çalıştığımız şu firmada bazı arkadaşlar var biliyorum. yetmiş yaşında, yetmiş bir, yetmiş iki yaşında dinç hala bu işi yapıyor.
hala zıpkın gibi bu işi yapmaya devam ediyor.
Aynen, kesinlikle yapılabilir. elli yaşından sonra da yirmi yıl yapılabilir. Niye olmasın?
E, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz Murat Bey. Çok sağ olun. Size iyi sürüşler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Süremizde